Opel Astra H servis bakım uyarısı sıfırlama. Aracın bakımı geldiği zaman kilometrenin üzerinde Inspection'ın kısaltması I N S P bir yazısı çıkıyor. Kontağı kapattığımızda da bize bu uyarı veriyor. Bu aracın bakım zamanı geldiğini gösteriyor. Bunu nasıl sıfırlayacağız? Kontak kapalı iken ekranın sağ tarafında şöyle göstereyim. Şuradaki düğmeye basılı tutacağız. Şöyle geleyim şimdi. Düğmeye basılı tutuyorum ve kontağı açıyorum. Ve bu I N S P yazısı yanıp sönmeye başladı. Elim düğmede hala basılı. Şu anda basılı. Evet, ekrandaki I N S P yazısı gitti ve çizgiler geldi. Bu sıfırlamanın gerçekleştiğini gösteriyor. Şu anda sıfırlama gerçekleşti. Kontrol edelim. Kapattık. Evet, çalıştırdığımızda herhangi bir uyarı vermedi. Kapattığımızda evet, yine herhangi bir uyarı vermedi. Sıfırlama gerçekleşmiş oldu.